Merhaba. Çok hareketli bir yaşamınız yoksa, yüksek kalori harcayan bir işiniz yoksa meyve suyunu asla tüketmeyin. Şunu unutmayın ki meyve suyu çok tüketmek yağlanmayı artırır. Size neden meyve suyu kullanmamanı gerektiren üç neden sayacağım. Birincisi konsantrasyonun, yani yoğunluğun artması. Bu bardağı doldurmak için en az üç, belki dört adet portakal, elma, mandalina gibi meyve kullanmak gerekir. Bu da şu anlama gelir. Siz kaloriyi üçe dörde katlıyorsunuz anlamına gelir. İkinci sebep asıl alınması gereken liflerin dışarı atılması. Yani vücudunuza gerekli lifler, selülozlar çöpte olmuş oluyor. Üçüncü neden ise hızlı bir şekilde içmeye bağlı olarak da vücuda hızlı miktarda fruktozun karışması ve fruktozun doğrudan yağa dönüşmesi. Yani fruktoz insülini uyarıyor ama daha çok yağa dönüşüyor. Eğer yağlanmak istiyorsanız meyve suyu içebilirsiniz.